Cümleten hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar başlıktan da anlayacağınız üzere yine her zamanki gibi ücretsiz mega kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Bu mega kutunun gelmesinin sebebi mega kumbara etkinliğinde çıkan sorunlardan dolayı Supercell X'ten paylaşmıştı, yani eski adıyla Twitter'dan. O tazminat olarak herkese ücretsiz mega kutu verdi arkadaşlar. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan hemen mega kutuları açmaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk hesabımıza geçtik. Bir level Mr. P. Hemen oyalanmadan buradaki kutuyu açalım. 7 yazdı. Bak kesin bir şey çıkıyor ve elmas vermesen daha iyi olurdu zaten. Bir elmas ne? Aa, parlıyor. Altın barle şaşırdık mı? Tabii ki de hayır. Oyuncu simgesi rozet. Evet. Sıradaki hesap. Evet arkadaşlar, şimdi bir hesaba daha girdik. 446 mücevher iyi. Evet, bu hesap bayağı şanssızmış. Sıradaki hesap. Evet, sıradaki hesaba girdik arkadaşlar ve bu da bayağı şanssız çıktı. Şimdi diğer hesap. Evet, şimdi sıradaki hesaba geçtik arkadaşlar ve yine her zamanki gibi şanssız bir mega kutu. Sonraki hesap. Evet, şimdi bu mega kutuyu da açıyoruz ve yine 3 yazdı. Yine her zamanki gibi kötü bir mega kutu. Evet arkadaşlar, bu sefer de kötü bir şey çıkarsa harbi çok fena. Ha tamam, 6 yazdı. Belki bir ana. Bu ne oğlum, full profil simgesi ne ya? Ben de bir şey çıkacak sanmıştım. Neyse. Sıradaki hesap. Evet, şimdi bu hesaptaki kutuyu açıyoruz ve bir şey çıkıyor. Chester çıktı. Abi bir şey daha çıkıyor arkadaşlar. Bakalım bu sefer ne çıkacak. Evet arkadaşlar, şimdiki bu açtığımız hesap bayağı bir şanslı oldu. Ve konuşamadım. Açtığımız mega kutu. Aha tamam, bu sefer de ender kostüm verdi. Arkadaşlar var ya, bu hesap gerçekten şanslıymış bayağı. Hesabın sahibi büyük ihtimalle bayağı şanslı olmalı. <laughs> Evet. Şimdi bu videodaki ilk karakterimizi çıkarttık arkadaşlar. Üstelik efsanevi. Neyse, sıradaki hesap. Evet, şimdi de bu hesaptayız. Bir altı daha. Aa, bu bir şey çıkacak arkadaşlar. Aa, Colt çıktı. Rock yıldızı Colt, şaşırmadık. Rozet ve oyuncu simgesi.
Sıradaki hesap. Evet. Şimdi de bunu açıyoruz. 7 yazdı. Galiba gerçekten güzel bir şey çıkacaktır. Aa, direkt 4'te parladı. Bakalım. Aa, neydi lan bu? Ha. Şerif yardımcısı Şerif Shelly çıktı. Oo, bak rozetler geliyor arkadaşlar. Bir de rozetini verdi Şerif Shelly'nin. Fena değil. Sıradaki hesap. Hatta dur. Biz gene yeni çıkan kostümleri şöyle gösterelim. Böyle güzel. Evet, sıradaki hesap. Evet, bunu da açıyoruz. 3 yazdı. Bayağı şanssız. Bir dakika. Ha, 103 altınmış. Tamam. Sıradaki. Evet, şimdi de buradaki mega açıyoruz. 4 yazdı. Bir şey çıkmadı. Şanssız. Sıradaki hesap. Evet, açıyoruz. 5 yazdı. Belki bir şey çıkabilir. Aa, çıkıyor. Neydi bu? Ha. Brock sahilde idare eder. Bu da iyidir. Profil simgesi ve evet, nerede kostüm? Ha. Bir de pembesi varmış bunun. Neyse, sıradaki hesap. Evet, şimdi 2 mega kutuyu açıyoruz. 2 yazdı ve bu hesap bayağı bir şanssızmış arkadaşlar. Hesabın sahibi büyük ihtimalle bu videoyu görünce bayağı bir üzülecektir. <laughs> Neyse, sıradaki hesap. Evet, açıyoruz. Bakalım, 4 yazdı. Parlamadı. Elmas bile çıkmadı. Evet, sıradaki hesap. Evet. Bu hesaba girdik şimdi de arkadaşlar ve 3 yazdı. Bir de rozet çıktı. Bu hesap da bayağı şanssızmış. Şu an çok fazla şanslı hesap olmadı bu videoda. Sıradaki hesap. Evet. Bir daha açıyoruz arkadaşlar ve evet, sadece rozet. Var ya, artık başka diyecek bir şey bulamadım arkadaşlar. <laughs> Neyse, sıradaki hesap. Açıyoruz arkadaşlar bunu da. Ve yine bir şanssız hesap daha. Sıradaki açıyoruz arkadaşlar. 6 yazdı. Tamam, belki bir şey çıkabilir. Aa, çıktı ve yine Şerif Shelly çıkardık arkadaşlar. Ondan sonra da rozeti çıkacaktır garanti. Evet, savaş kutusu rozeti. Şerif Shelly rozeti. Güzel. Nerede? Yine gösterelim arkadaşlar. Ha, klasik Shelly de varmış bu arada. Neyse, sıradaki hesap. Açıyoruz arkadaşlar bunu da. 5 yazdı. Hiçbir şey çıkmadı. Bir rozet çıktı sadece. Sıradaki.
Açıyoruz arkadaşlar. 5 yazdı. Ve yine iki tane profil simgesi. Sıradaki hesap. Evet, devam ediyoruz. 3 yazdı. Bu da bayağı şanssız hesap çıkmış arkadaşlar. <laughs> Neyse, sıradaki. Bunu da açıyoruz. 10 yazdı. Galiba epey bir kostüm çıkacak arkadaşlar. Belki karakter de çıkabilir. Hadi bakalım. 3 elmas. Aa, 6'da parladı ve bu hangiydi? İhtiyar Mike. Güzel, bir tane daha parlıyor. Viking Bull. Sanırım bundan sonra bir şey çıkmayacak arkadaşlar. Profil simgesi. Profil simgeleri işte. İhtiyar Mike'ın rozeti. Bir de Viking Bull'un rozeti. Turuncu olan. Fena değil arkadaşlar. Nerede kostümler? Evet. Biri bu. Diğeri de bu. Nerede? Evet. Sıradaki. Evet, bunu da açıyoruz arkadaşlar. 4 yazdı. Bayağı şanssız hesapmış. Sıradaki. Bunu da açıyoruz arkadaşlar. 4 yazdı. Bir dakika, kaç altın verdi demin? 1099. İyiymiş. Ama sadece rozet çıktı. Neyse, sıradaki. Açıyoruz. 5 yazdı. Belki bir şey çıkabilir diyeceğim ama çıkmadı. Sadece bir rozet verdi. Tamam, sıradaki hesap. Evet, açıyoruz arkadaşlar. 4 yazdı, 6 elmas. Aa, bir şey çıkıyor. Ne çıktı? Frank çıkardık arkadaşlar. Sanırım bir Chester bir de Frank'i çıkardık arkadaşlar videoda. Yani toplam 2 karakter. Kostümlerin hepsini sayamadım. Unuttum. <laughs> Neyse. Şimdi asıl hesaplara geç. Evet, geldik asıl hesaplara arkadaşlar. Şimdi hemen buradaki mega kutumuzu da açalım. Hadi inşallah bu sefer şanslı olur hesap. Olmazsa gerçekten evet olmadı. Şu ağzıma tüküreyim. <laughs> Neyse. Son hesabımıza geç. Ve beklenen an geldi arkadaşlar. Son hesaptayız. Yani ana hesabımızda. Şimdi buradaki mega kutuyu açacağız. Hadi bakalım, dua ediyorum. İnşallah gerçekten güzel bir şey çıkar. Evet. Hadi bismillah. 6 yazdı. Belki bir şey çıkabilir. Bak, belki diyorum. Bir elmas ne kardeşim? Şaka mı yapıyor? Aha, parlıyor. Bakmayacağım arkadaşlar. Ama bakma. Aa, ihtiyar Mike çıktı ama bende bunun klasiği vardı be. Vere vere cidden bunu mu verdim be Supercell? Oyuncu simgesi. Rozet.
Baya bir kasma var arkadaşlar bu arada. Şöyle ses de alalım. Tamam. Evet. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Bazı hesaplar şanslı, bazı hesaplar şanssız. Gerçi bayağı bir hesap şanssızdı videoda. Ama olsun. Bakalım. Bakayım bende kaç o epey Mike kostümü varmış. Ha, Mike normalde oynamam arkadaşlar da bu kadar kostümü ben nasıl biriktirdiysem, neyse çok da önemli değil. Şöyle gösterelim hemen. Evet. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Dediğim gibi videoyu eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.